Astroloji dendi mi akan sular durur. Acaba geleceğim nasıl olacak? Evlenebilecek miyim? Zengin olacak mıyım? Sağlığımdan ne haber? Hepsinin cevabı sana özel haritada. Ama bir konuda dikkat. Astroloji fal değil, taro değil, büyü değil, içgörü hiç değil. Astroloji gökyüzünün ilmi. Saçmalama dediğinizi duyar gibi oluyorum. Aslında hepimiz yıldız tozu değil miyiz? Bütün sorularımızın cevabı gökyüzünde olabilir. Öyle bir ilim ki ne kadar öğrenirsek öğrenelim sonsuz bir bilgi okyanusu. Danışalım ki hata payımız azalsın, işlerimiz kolaylaşsın, yaşam keyiflensin, eğilimlerimizi, yeteneklerimizi keşfedelim. O kişi hayatımızın aşkı mı değil mi öğrenelim. Olabilecek tatsızlıklara önlem alalım. Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
iki bin yirmi dördün Kasım ayında kovaları neler bekliyor? Hep birlikte bir bakış atalım. bir Kasım'da dokuz derece Nusakkan sabitinde Akrep yeni ayını yaşıyor olacağız. Bu yeni ay sizin için oldukça önemli. Kadersel kararlar almak, e, hayatın kavşak noktalarından e, birisiyle alakalı e, kararlar almak, e, belki bir iş değiştirmek, belki işten çıkmak, daha e, daha yorucu, daha sıkıcı olanı e, işten çıkarılmayla ilgili bir süreci getirebilir. Yani şöyle, kariyer planlamasında ve kaderinizde krizle gelen bir süreç. Krizi yönetebilmek noktasında neye dikkat etmelisiniz? Eğer hayatınızda bir aşırılık varsa, bir bağımlılık olabilir, sizi açgözlüğe sürükleyecek olan bir düşkünlüğünüz olabilir. Bunlara çare bulmak sizin için daha iyi olacaktır. Bunlara çare bulmak sizin için daha iyi olacaktır. Ee, ama şöyle belirgin bir değişim süreci içinde olacaksınız ve bu e, krizle birlikte gelecek. Şimdi krizi fırsata çevirmek noktasında o kovanın kendine özgü, orijinal yaklaşım içerisinde kalabildiğiniz ve soğukkanlılığınızda kalabildiğiniz sürece işin içinden çıkarsınız açıkçası. Önünüzdeki süreci çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. iki Kasım'daki Merkür Yay süreci arkadaş gruplarıyla ilgili e, bazı haberleri getirebilir. Eğer bir dernek üyesiyseniz, sivil toplum örgütündeyseniz bunlarla ilgili e, iletişimi arttırır, haberleri arttırır. Geçmişten gelen, yani bu hayatınızdaki geçmişten gelen ilişkilerle ilgili haberler alırsınız. Bazı kişiler bu ayın sonunda canınızı sıkacak yirmi yedi Kasım itibariyle söylemlerde bulunabilir. Böyle boş konuşmalarla söylemlerde bulunabilir. Çok satın almamaya çalışın. on yedi Aralık'a kadar sürecek.
En azından neyin ne olduğunu görürsünüz çevrenizde. Kimin ne söylediğiyle alakalı olarak neyin ne olduğunu görürsünüz. beş Kasım'da Mars'ın Aslan'a geçmesi sizin evliliğinizle alakalı. Eğer evliyseniz evliliğinizle ilgili, uzun süreli bir birlikteliğiniz varsa bunlarla ilgili çatışmalı, gergin bir atmosferi getirecektir. Ortaklı işleriniz varsa e, yine burada gerilimi yükselten, tartışmayı yükselten bir etkileşim e, veriyor. Özellikle sekiz Aralık itibariyle Mars'ın retroya geçmesiyle bu daha da artacaktır. Dolayısıyla bunu minimize etmek açısından bağlantılı olarak iki bin sekizin, iki bin on sekizin kış aylarına ve iki bin yirmi üçün yaz aylarına bakmanızda fayda var. Eğer süre giden bir sorun varsa bu daha da büyüyerek önünüze düşecek. Ee, tekrar söylüyorum, bunu minimize edebilmek için Mars retrosuna kalmayın. Önünüzdeki bir ayı en yüksek e, verimlilikte ve potansiyelde kullanmaya çalışın. on bir Kasım'da Venüs'ün Oğlak sürecine girmesi e, şöyle, e, bilinçaltınızda bazı şeyleri anlamakta size kolaylık verir. Kendinizle ilgili bazı çözümlemelere gidersiniz. Geçmişten gelen bir kadın figüründen destek alabilirsiniz bu süreç dahilinde. Yani sizi yoracak bir etkileşim yok. Dediğim gibi bazı farkındalıklar ve aydınlanmaları da getirecek bir süreç. on beş on altı Kasım'da Satürn'ün S pozisyonu var. Hayatınızla ilgili keskin hiçbir karar almayın. Resmi işlemlerden kaçının. Önemli, önemli kişilerle görüşmeleri falan da erteleyin. on yedi Kasım itibariyle Satürn ileri harekete geçince para kazançları ile ilgili yavaşça, yavaş bir şekilde bir düzenle, hızlanma sürecine gireceksiniz. Şimdi on altı Kasım'da Uranyen Kapuluslu bir dolunay söz konusu. Bu ani beklenmedik etkileri verir. İşte evle ilgili bir e, haber gelir. İşte kiracıysanız ev sahibinizle ilgili ani bir haber gelir. Evde ciddi bir sıkıntı çıkabilir, tadilat gerektirebilir. Ee, ev halkı ile ilgili ciddi bir sağlık sorunu olabilir, bir agresyon olabilir. Böyle ani sarsıcı bir gelişmeyle alakalı olarak yaşadığınız aile ve evle alakalı olarak olumsuz bazı gelişmeler kendisini gösterebilir. Ya da mesela uzun zamandır malınızı, mülkünüzü satmak istiyorsunuz. Ee, yine ani ve beklemediğiniz bir noktadan bir gelişmeyle bu da gerçekleşebilir. Yani en olumlu tarafı bu şekilde kendisini gösterir. Jüpiter retrosunu bir süredir yaşıyoruz tutulmalar bağlamında.
Ee, burada özellikle ebeveyn olan kovalar için biraz zorlayıcı bir süreç. Özellikle ergen çocuklar var ise e, onların tekrarlayan sorunları, çocukların okulla ilgili sorunları filan gündeme gelir. İlişkilerde tekrar sorunları gündeme gelir. E, spekülatif işlerle uğraşan kovalar varsa e, dolandırılma e, ya da işte yanlış tiyodan kaynaklı olarak para kayıplarına sebebiyet verebilir. Oldukça dikkat edilmesi gereken bir süreç bu. E, Plüton'un Plüton'un kovaya geçişi sizi yakından ilgilendiriyor. E, iki bin kırk dörde kadar devam edecek olan bir yenilenme, dönüşüm, bakış açınızın değiştiği, belki bedeninizde çeşitli değişikliklere sebebiyet veren estetik ameliyat gibi giysiniz değişebilir, giyiminiz değişebilir. Burada en çok itina etmeniz gereken Plüto'dan kaynaklı olarak sağlık sorunları. Eğer süregiden bir sağlık sorununuz varsa büyütebilir ya da ortaya çıkarabilir. Burada ritim bozuklukları, varisler, damar yolları tıkanıklıklarıyla ilgili ya da işte mental rahatsızlıklarla ilgili mevzular kendisini gösterebilir. Genel olarak hayatınız da değişebilir tabii ki bu Plüto sürecinde. E, oldukça önemli bir süreç. E, direnç göstermeden akışı okuyarak ona göre hareket etmenizde fayda var bu süreçte. Kasım ayı e, beklediğinizden çok daha güzel ve verimli geçsin dileklerimle. Gelecek aya görüşmek üzere. Hoşça kalın.